Ya bir dakika var ya. Bir dakika daha uyurum ben. Lan bir kere de düşme be. Bir kere de düşme ya. Allah'ım. Lan sabahın bu saatine alarm mı kurulur ya? Vuruyorsun niye kalkmıyorsun? Kanka. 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 Kanka.
Hmm.
Kalk okula gidelim.
Ne okulu ya?
Kalk oğlum derse gidelim ya. Yok yazılacağız ya.
Oğlum benim iki saat dersim yok ki.
Oğlum aynı sınıfta değil miyiz lan? Nasıl dersin yok? Benim dersim var ya.
Ben o dersi almıyorum.
He. O dersi almıyor mu? Ben de almıyorum o zaman ya. Yatayım o zaman. Sonra gideriz. Allah'ım. Ya. Ya Resulallah.
Kanka.
Ne?
Kalk hadi ikinci derse yetişek ya.
Benim ikinci saat dersim yok.
Nasıl yok oğlum? Hani biz aynı sınıftaydık la.
Oğlum ben o dersi almıyorum işte.
Sen almıyorsan ben de almıyorum oğlum. <laughs>
Yat yat.
Ya şu bebek yetti be her sabah her sabah ya. Uf.
Uyu, uyusun da uyusun.
Ulan ne yedik be?
Ne yapak ya? Ben de güzel yemek yapıyorum ama değil mi şimdi?
Tabii canım tabii. Yarısını ben yaptım oğlum, nereye yaptım?
Kanka o değil de ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Sınavlara çalışmaya başlayalım.
Zaten devamsızlık yapıyoruz. Hocalar habire yok yazıp duruyor. Hem bak sınavlardan yüksek alırsak hocalar devamsızlığı göz önünde bulundurmaz.
Oğlum devamsızlık senin yüzünden devamsızlık yapıyor.
Lan ne benim yüzümden, sabah sen demedin mi benim dersim yok diye?
Ya sen de aynısını dedin. Benim sekiz çeyrekte dersim yok diye hatırlıyordum, varmış.
Tamam ben dedim de.
O anda uyku sersemi yok demişim.
Tamam ben de on çeyrekte dersim yok diye hatırlıyormuşum bak. Aynı şey. Allah Allah. Bak hele şaka bir yana da çalışalım ya.
O değil de çalışacak.
Karar mı söz mü? Delikanlı sözü verelim.
Geç. Bir hafta var.
Tamam.
Aslında biz çalışmadan da yapıyoruz da.
Bir hafta var değil mi?
Hmm.
O zaman yarın çalışırız.
Ne oldu? Bu akşam çalışmamız lazım oğlum. Bir sürü ders var, bir sürü konu var.
Oğlum bir hafta varmış lan.
Hiç.
Bir hafta ne demek biliyor musun? Bir öğrenci için bir hafta uzun, çok geniş bir müddet. Tamam mı?
Benim on dört tane dersim var yarın. Bir hafta beş gün.
beş, on dört, yedi, yedi. Yok tutmuyor galiba. O zaman senin çok zaten daha önceden çalışmaya baş... Ya bak hele bu akşam ders çalışmayalım. Yarın çalışırız.
Neyse tamam. Yarın kesin bak, yarın ders çalışmayanı uyuyoruz, tamam mı?
Tabi lan biz, biz ne zaman ders çalışacağız dedik de çalışmadık. Hiçbir zaman değil. <laughs> Pardon. Da, ama yok bu sefer gerçekten bak cidden biz ders çalışacağız.
Bu sefer. Tamam. Neyse o zaman ben odama gidiyorum, yatacağım yani. Yarın erken kalkayım da ders çalışırım.
Yatacaksın mı?
Hmm.
Ben de bari ders çalışmak için neler yapılır onu bir araştırayım. Yani ön hazırlık olur yani.
Çok aksiyon yapma.
Dursana ya, Beethoven'ın kırkıncı senfonisini çalıyordum ben burada.
Senfoni değil, senfoni o.
Tamam senfoni olabilir. Yani ben çalıyordum. Sen, sen yatıyordun kıya.
Uyum, uyumaya çalışıyoruz, yatıyorduk işte.
E yatıyordun, niye kalktın geldin ya? Niye bozdun benim güzelim müzik şeyimi?
Biz bugün ders çalışmayacak mıydık?
Yo biz yarın için konuşmuştuk onu.
Ben de bekliyorum ki efendi beni kaldırsın da gelek de ders çalışalım.
Bak hele ders çalışacaksak sen niye uyuyorsun? He? Gel bak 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 gel. Şş, gel sana senfoniyi öğreteyim bak.
He.
Buraya tıklıyorsun kendi çalıyor. Beraber oynayalım hadi.
Allah! Dur, dur. Bak hele ne bak biliyor musun?
He. Durdurayım dur.
Biz bunu kaydedek.
Tamam haydi.
Bu gece biter bunun kaydı.
He. Sabahına.
Yarın da atarız Face'e.
Ondan sonra hadi gitti.
Allah!
فكل زول بالزوجة بتاعه إلا أنا ما عندي مرة. ليه بس كده بس كده بس.
كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة، ليه بس كده بس كده بس.
كل زول بزوجة بتاعه إلا أنا ما عندي مرأة، ليه بس كده بس كده بس.
كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة، ليه بس كده بس كده بس.
Buna bak.
Geçti daha az biraz.
يا ابني استهدى، يا ابني استهدى بالله بالراحة، هتتزوج يا أخي، يا سلام يا أخي.
Tamam. Olay budur.
Kanka.
Evet.
Hadi ders çalışak ya.
Kanka az dur şu oyunu bitireyim de.
Ne oynuyor? Kim oynuyor?
Ee, attılar beni ya.
He?
Hah başladı.
Şunlar. Şunu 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 yanına koy. Onu da get.
Bak hele sen öteki bilgisayara geç de karşıma geç beraber oynayalım.
He ya.
Hadi.
Ders çalışacak.
Tamam dur.
Hadi.
Ben yeni masa bir. Yarın çalışırız oğlum daha hadi.
Tamam. He lan.
Evet, yine ben geldim. Bak sana bir fikir vereceğim. Hem dert senin, not senin. Welcome to hell. Dostum, bana bak bana. Sen de istiyorsun. Sen de PES oynamak istiyorsun. Bak sıkıldın hem. Bırak o notu. Kim çalışacak? Şimdiye kadar çalışmadın. Git PES oyna. Ne bileyim. Bir şeyler yap. Eğlen. Git git PES oyna sen en iyisi. Hem uzun zamandır oynamıyorsunuz bak. Git. Sen onu söyle. O da kabul edecektir. Git PES oyna. Git. Git PES oyna.
Kanka. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Hadi. Hadi PES oynayalım.
İşte bu. <laughs> Bu, bu. Hep kötüler kazanır hep. Hep oley.
Kanka bir maç oynuyoruz ha.
Tamam, bir maç yapacağız zaten.
Tamam.
Nasıl olsa ben yeneceğim.
Ha.
He, tabii. Bak ondan sonra gidelim ders çalışacak, tamam mı?
Ben yenersem ağlamak yok.
Ya hayırdır, kimi yeniyorsun sen ya? Göreceğiz lan. Beş tane, beş, beş. Ronaldo.
Boş tenekeden çok ses çıkar birader.
Ya geç bu ayakları, göreceğiz birazdan. Na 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 na.
Değerli izleyiciler, Real Madrid, Real Madrid
Pepe nereye gidiyorsun Pepe?
Topu ileri taşıdı.
Düşürün, düşürün.
Ronaldo topu aldı.
Düşürün.
Ya Allah'ım ya.
Gol, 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 gol. Karambol.
Lan lan lan.
Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirdi. Benzema.
Fazla konuşmaya gerek yok kanka. Skor ortada.
İlk kırk beş dakikayı
İşte böyle gol olur işte. Ay canım. Boş kutudan çok ses çıkar.
Allah'ım ya. Şanstan manstan. Bu şuraya bak ya. O yenmiş bir de ya. Bir maç daha yok. Yok öyle ya. Ye şanstan.
Ee, hadi bir maçtı, hadi bir maçtı.
Ye. Tamam son son bu son.
<laughs> Tamam bu sondu.
Vallahi bu son. Tamam.
Tamam.
Ya.
Oğlum bu konuda bir sorun var ya.
Ya. Ya öyle kolda sorun var. Yenerken öyle demiyordun ama.
Ya o zaman çalışıyorduk, bir şey oldu oğlum buna.
Böyle böyle. Ronaldo kıvrım kıvrım geliyor ve golünü atıyor Ronaldo.
Bak hele bir maç daha yapalım.
Yok kardeş yeter.
Lan! Kanka.
Ne? Saat mi?
Şimdi yatsak derse gidemeyiz. Sınava da az kaldı. Oğlum sınavda çalışmadık la.
Güya sınava çalışacaktık ya.
Neyse biz çalışmadan da yaparız ya.
Tabii lan biz zeki adamlarız oğlum. Millet çalışıyor çalışıyor da ne oluyor? Millet D D ile geçiyor.
Ne zaten bu sınavda kek ya.
Bütü var bunun, yaz okulu var da bir sürü şey var ya.
Bak hele sen Mesut'un arkasına otur. Ben de bizim İsmail'in arkasına oturayım.
He Mesut, Mesut'u çok seviyorum ben ya. Böyle günlerde yok mu? Ayrı bir muhabbet duyuyorum ben ona.
Neyse hadi hazırlanak da yavaş yavaş. Anasını satayım oğlum hiç uyumadık lan. Sınavdan sonra yatarız.
Bak hele uyuyak mı ya?
Uyursak kalkamayız.
Uyuyak ya, bir saat de olsa uyuyak.
Oğlum dün de aynısını dedin, ne oldu? Bir saat uyuyacaktın.
E kanka, o sınav gereksizdi ama ya.
Akşam uyandık.
Bu sınav, bu, bu sınav önemli, tamam bunda kalkarız ya. Hem saati maati kururuz. Hem ben Facebook'a yazdım dedim, beni uyandırın arkadaşlar dedim, gruba yazdım ben.
Neyse hadi ben.
Ay.
Son pişmanlık neye yarar?
Her tarafım ağrımış ya.
Her şeyin bedeli var.
Olmadı yar. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Buraya kadar. Firar eder aklım başımdan uçar gider. Ziyan olmuş yılların varsın olsun yeter. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı yar. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Buraya kadar.